Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde patatesli poğaça nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle malzeme: bir kilo unum, bir buçuk paket yaş maya, bir su bardağı sıvı yağ, iki tane yumurta, iki tatlı kaşığı toz şekerim, bir tatlı kaşığı tuzum, iki su bardağı ılık sütüm, biraz da ılık suyum. Öncelikle yaş mayamı leğenime koyuyorum. Koyduktan sonrasında ılık sütümü ilave ediyorum. İlave ettikten sonrasında mayamın erimesi için yavaş yavaş karıştırıyorum. Eriyene kadar. Mayamı erittim. Şimdi bir bardak sıvı yağımı ilave ediyorum. Bunu da yavaş yavaş karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonrasında iki tane yumurtamı ilave ediyorum. Yumurtayla karıştırıyorum. Yumurtalar kaybolana kadar karıştıracağım. Şekerimi ilave ediyorum. Şekerim eridi. Şimdi unumu yavaş yavaş döküyorum. Bu hamur biraz katı olacak. Çünkü poğaçama şekil verirken kolaylık olsun diye. Tuzumu ilave ediyorum. Bu şekilde yoğurmaya başladım. Yoğurmaya devam edeceğim. Hamurumu yoğurdum. Mayalanması için bir yarım saat bekleteceğim. Üzerini kapak yardımıyla kapatacağım. Siz de yarım saat dinlendirebilirsiniz. Hamurum istediğim kıvamda kabardı. Gördüğünüz gibi puf puf. Biraz havası insin diye parmaklarımla bastırıyorum. Havası indi. Şimdi kesim tahtasının üzerine elimi yağlıyorum.
Yağladıktan sonrasında ellerimde hafif bir şekilde yağlıyorum. Bir parça hamurumu alıyorum ve bez haline getiriyorum. İyice şu şekilde tam iç hamurun iç kısmı iç içe girsin. Tekrar tahtamı yağlıyorum. Bezemin ortasına parmağımla açıyorum. Bir ters bir düz açacağım. Hamurumu dikdörtgen şeklinde açtım. Şimdi hamurum şu gördüğünüz gibi küçük fazlalıklarını alacağım. Bu alt kısmındaki fazlalığı da alıyorum. Ve şu hafif kenar kısımlarındaki fazlalıkları da alıyorum. Burasını da aynı. Şimdi hamurumu şu üst böl üçe böleceğim. Şu orta kısmı harcımı koyacağım. Şu iç kısmı üstünü kapatıp şunun da küçük küçük çizikleri atıp ızgara şeklini vereceğim. Öncelikle kolaylık olsun diye çiziklerimi atıyorum. Yukarıdan aşağı doğru hafif küçük küçük çizikler. Aralarının önemi yok. Şimdi daha öncesinden patates harcı yapmıştım. Siz istediğiniz harcı kullanabilirsiniz. Kıyma gibi. Şimdi biraz alıyorum. Çiziklerin uç kısımlarından harcımdan koyuyorum. Diğerini de aynı şekilde açtım. Bunun da fazlalıklarını kenar kısımlarından kesiyorum. Dikdörtgen haline getirin, getireceğim. Burasını da alıyorum. Yine üst kısmından çizikler atıyorum. Tekrardan ortasına patates harcımı koyacağım.
Her tarafına koymuyorum. Hamurumu üç bölüme ayırıyorum. Harç, çizikler ve düz. Bu koymadığım kısmı hamurumu harcın üzerine kapatıyorum. Kapattıktan sonrasında çizik attığım kısmı parmaklarımla biraz geriye doğru çekip kapalı kısmın üstüne kapatıyorum ve parmaklarımla hafif hafif bastırıyorum. Çünkü pişerken şişer ve geriye kalkar. Şu şekilde yanlardan sizi böylece hamurum bitene kadar devam edeceğim. Hepsini aynı eşit bir şekilde yaptım. Üzerlerine yumurtalarını sürdüm. Sonrasında on dakika kadar dinlendirip yüz seksen derecede fırınımda pişireceğim. Poğaçalarım pişti. Hepsi birbirinden puf ve çok güzel oldu. Şimdiden sizlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.